Efendim bir şey soracak.
Evet.
Bugünkü olanlarla ilgili değil, bir sorum olacaktı.
Evet.
Efendim ben kaç gün önce televizyon izledim. Televizyonda bir programı izledim. Orada hoca diyordu ki bu insanlar yüzünden kıyamet kopacak. Yani bunu <clears throat> Peygamber Efendimiz de bilmiyor. Hani bu neye dayanarak söyledi?
Nasıl yani bu insanlar yüzünden derken?
Hani bu insanlar yüzünden kıyamet kopacak. Aynen böyle söyledi. Zaten öyle dediği gibi televizyonu kapattı.
Ayet-i kerimede buyuruyor ki, eğer Allah insanların işledikleri günahlarına göre onlara muamele etseydi, yeryüzünde canlı varlık bırakmazdı. Allah insanların yaptığına göre muamele etmiyor. Günahlarına göre muamele etmiyor insanlara. Neyle muamele ediyor? Rahmetiyle. Çünkü o Rahman ve Rahim. Yanlış anlamış. Allah adına hüküm vermeye kalkışmış. Öyle değil. Herkes haddini bilmelidir. Allah ne yapacağını kullarına mı sorar? Sonra insanlar hakkında biri nasıl hüküm verebilir? Güzel bakan güzel görür. Çirkin bakan çirkin görür. Güzellik bakanın güzelliğidir. Çirkin gören de bakanın çirkinliğidir. İnsan, Allah'ın yeryüzündeki halifesi, eşrefi mahlukat, Allah'ın mükerrem kıldığı varlık. O çok değerli. Allah katında o çok değerli. Yeryüzünde bir tek mümin oldukça Allah kıyameti koparmaz. Bir tek mümin. O bir tek müminin hatırına bütün varlığı varlıkta tutar, bütün varlığa rızkını verir. Bütün insanlara rızık dağıtır, o tek bir müminin hatırına. Onun için ne buyurdu? Kıyamet kafirlerin başında kopar. Mümin kalmaz. Olmaması gerekir. Onun hatırına Allah varlığı varlıkta tutar. Böyle çirkin bakmak doğru değildir, güzel bakmak lazım. Nasıl ki bir mücevher çamura batmakla değerini kaybetmiyorsa, insan da öyledir. Günah işlemiş, yanlış yapmış. O bir tevbe eder, kafirse bir iman eder, onun Allah'tan aldığı, Allah'ın kendisine nefettiği o ruh bir tecelli eder, açığa çıkar. Bakıyorsun ki Hazreti insan ortaya çıkmış.
Meleklerin secde ettiği varlık ortaya çıkmış. Evet, güzel bakıyoruz. Allah'ın rahmetiyle bakıyoruz. İnsanı, mahlukatı, varlığı, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adına okuyoruz, görüyoruz, anlıyoruz. Öyle okumamız lazım. İnsanlar kötüdür dersek, bu şeytanın adına okumaktır. Şeytan insan kötüdür demiştir. Evet, amelleri kötü olabilir. Ama günah işlenmezse, o zaman Allah'ın afu olduğu, gafur olduğu, gafar olduğu nasıl anlaşılır? Allah insanı günah işlesin diye yaratmış. Yanlış yapsın diye, yanlış yapmasına Allah müsaade etmiş. Yanlışı yap, beni tanı. Yanlış yapmayan hiç kimse var mıdır? İnsan olarak. Yok. Bütün peygamberler bile buna dahildir. Yanlış yapması lazım. Allah'ın afu olduğunu tatması lazım. Gafur olduğunu, gafar olduğunu tatması lazım. Elbette ki onların günahı, yanlışı bizimki gibi değildir. Onda günahı ona göredir. Bir an için yanlış bir şey gönlünden geçerse o ondan hesaba çekilir. Allah Resulü Efendimiz için ne buyurdu? Ama kendisine geldi diye yüzünü ekşitti. Niye ki yüzünü ekşitmiş? Resulullah Efendimiz Mekke'nin ileri gelenlerine Kur'an'ı anlatıyor, imanı anlatıyor, tevhidi anlatıyor. O arada ama biri geliyor sahabeden, ya Resulullah bana anlat diyor. Görmüyor tabi Resulullah Efendimiz'in ne yaptığını. Resulullah Efendimiz o anda ona dönüp bakınca yüzü ekşiyor. Ben diyor derdime bak, ben ne yapmaya çalışıyorum diyor, bana anlat. Ondan sonra o sahabe geldiğinde Resulullah Efendimiz ne buyurdu ona? Ne buyuruyordu? Rabbimin kendisi için bana sitem ettiği zat deyip ridasını çıkarır, yere serer, onu üstüne oturturdu. Allah ona yanlıştı, sen yanlış yaptın dedi. Affetmedi onu. Başka bir seferinde mesela helal olan bir şey için Resulullah Efendimiz bundan sonra bunu içmiyorum, yemin olsun ki bunu içmeyeceğim dedi. Allah bir daha söyledi. Allah'ın helal kıldığını neden kendine haram kılıyorsun? Böyle yapma dedi. Yani nerede bir yanlış yapmışsa Allah ona hemen sen yanlış yaptın, böyle yapma dedi, doğrusu böyledir dedi. Bu neyi gösteriyor bir de? Resulullah Efendimiz bunların dışında yanlış yapmamıştır. Yapsaydı Allah söylerdi. Onun için onun bütün hayatı bizim için örnektir. Yaptığı her ne varsa örnektir. O yanlış değildir. Yanlış yapsaydı Allah hemen uyarırdı. Buna müsaade etmezdi.
O kendinden konuşmaz, o ancak kendisine vahyedileni söyler buyurdu. Bu durumda o neyi yapmışsa o Allah'ın emridir. Allah'ın emrine uygundur. Sünnet, evet, Kur'an'ın canlanmış halidir. Hayatı vahiydir yani. Evet. Herkes haddini bilmelidir, güzel bakmalıdır. Bir de kendi peygamberinin bakışıyla bakmalı, o rahmeten lil alemin. Bizim de alemlere rahmet olarak bakmaya çalışmamız lazım. Öyle bakarsak dua etmiş oluruz. Bunlar kötüdür dersek beddua etmiş oluruz. Gönül duası, gönül bedduası. Evet, ne buyuruyor ayet-i kerimede? İnsanın duası olmasa Rabbin insana neden kıymet versin, neden değer versin? Sen kıymetini, değerini duandan alıyorsun. Düşüncenden alıyorsun, bakışından alıyorsun. Bu durumda kıymetimizi duadan alıyorsak, bakacağız, duamız nedir? İstediğimiz nedir? İstediğimiz neyse duamız odur. Neyi istiyoruz? Neyi seviyorsak, istediğimiz de odur, duamız da odur. Neyi seviyoruz? Bakacağız ona. Dünyayı cennete çevirmeye mi çalışıyoruz? Cenneti kazanmaya mı, ahiretimizi kazanmaya mı çalışıyoruz? Allah'a dost olmaya, Allah'a abd olmaya mı çalışıyoruz? Neyi seviyoruz? Evet, başka sorusu olan var mı?